Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Son dakika. AK Parti'den 3600 ek gösterge, asgari ücret ve EYT açıklaması. AK Parti Grup Başkanvekili Emin Akbaşoğlu, 3600 ek gösterge düzenlemesini Temmuz'a kadar çıkaracağız, dedi. Akbaşoğlu, asgari ücret, EYT'liler ve emekli maaşları hakkında da konuştu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. AK Parti Grup Başkanvekili Emin Akbaşoğlu, çalışma hayatına ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Akbaşoğlu, 3600 ek gösterge düzenlemesini Temmuz'a kadar çıkaracağız, açıklamasını yaptı. Akbaşoğlu, memur ve emeklilerin maaşlarının da 1 Temmuz itibarıyla artacağını söyledi. EYT ve asgari ücret açıklaması. Akbaşoğlu, bu bağlamda asgari ücretli kardeşlerimizin de durumu ele alınacak. EYT'li kardeşlerimizle ilgili ne yapacağımızı bu yıl açıklayacağız, ifadesini kullandı. Erdoğan böyle bir şeyi esirgemeyiz. Öte yandan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Belçika ziyareti dönüşü gazetecilere asgari ücret ve memur maaş zammı ile ilgili önemli açıklamalarda bulunmuş. Yıl ortasında böyle bir değerlendirme gerektiğinde biz kesinlikle vatandaşımızdan, hele hele işçimizden böyle bir şeyi esirgemeyiz, ifadelerini kullanmıştı. Peki asgari ücrete ikinci zam hangi yolla gelir? Olası senaryolar neler? İşte detaylar. Nasıl artış olur? Asgari ücretin Temmuz'da yeniden belirlenmesi için yasal bir değişiklik yapılması gerekiyor. Buna göre yılda bir kez toplanan komisyonun ikinci kez toplanması sağlanacak. Peki artış ile ilgili hangi senaryolar konuşuluyor? Temmuz ayında emeklilere ve memurlara yapılacak ikinci artış asgari ücretliler için de uygulanabilir. Ancak başka formüllerde uygulanabilir. Konuyla ilgili kim ne dedi? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Belçika ziyareti dönüşü konuyla ilgili şu ifadeleri kullanmıştı: şu anda daha 3. aydayız. Yıl ortasına geldiğimiz zaman zaten Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanım da önüme mevcut durumu getirir. Zaten Vedat Bey sendikalarla bugüne kadar samimi görüş alışverişinde bulunmuştur. Yapılacak görüşmeler neticesinde de yıl ortasında böyle bir değerlendirme gerektiğinde biz kesinlikle vatandaşımızdan, hele hele işçimizden böyle bir şeyi esirgemeyiz.
Veren el alan elden hayırlıdır. Asgari ücret, olağanüstü şartlar olursa değerlendirilir. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ise konuyla ilgili şöyle konuşmuştu. Asgari ücret konusunda öncelikle şunu söylemeliyiz. Bu sene yaptığımız asgari ücret artışı %50'nin üzerindedir ve asgari ücretin vergi dışı bırakılması çok önemli bir şeydir. Bütün gelirlerde asgari ücretin vergi dışı bırakılması önemli. Sabit ücretle çalışanlar, AGİ kaldırıldı, ücreti düşüreceğim diyen işletmeler yanlış yaptı. İş kanunu anlaşılan ücretten geriye gidilmesini açıkça yasaklıyor. Asgari ücrete şartlar içerisinde bakmak lazım. Asgari ücretin eğer meclis gündeme getirip değiştirmezse, Aralık'ta belirlenir. Tabii olağanüstü şartlar olursa bu şartlara bakarak değerlendirilir. Ancak yasal durum Aralık ayını gösteriyor. Yeni asgari ücretin yasal belirlenme tarihi Aralık'tır. 6. aydan sonra bir hazırlık olabilir mi? AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş ise, asgari ücret için 6. aydan itibaren hazırlık olabilir mi sorusu üzerine, memur maaşları ile ilgili zam yapılırken Temmuz ayında bunlara ilave zam yapılabileceğinin söylendiğini hatırlatarak, özel sektör için konuştuğumuzda biz Türkiye'nin ekonomik olarak olağanüstü bir dönemden geçtiğini görüyoruz. Gerçekten büyük bir hayat pahalılığı baskısının vatandaşlarımızın üstünde olduğunu ve bunun da hafifletilmesi için elimizdeki bütün imkanları kullanmanın şart olduğunu görüyor ve bunu uyguluyoruz, diye konuşmuştu. Türk İş ne dedi? Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, kamuoyunda, Haziran ayında asgari ücret görüşmesi olur mu söylentileriyle ilgili olarak, biz asgari ücreti Haziran ayında hiç görüşmedik. Bunun günü Aralık ayı. Aralık ayında taraflar toplanır, diye konuşmuştu. Yasada böyle bir yönetmelik yok. İnsanları beklenti içine sokmamak gerektiğini söyleyen Atalay, Haziran ayı olur mu olmaz mı? Yasada böyle bir yönetmelik yok. Ülkeyi yönetenler yapabilirler mi? Yaparlar. Biz de zevkle, keyifle o masaya Haziran ayında çağırırlarsa otururuz. Çağırmazlarsa bu kayıplarımızı Aralık ayındaki, Ocak ayından beri ne kayıp varsa masaya koyarız. Onu almadan da o meselenin altına imza atmayız. Onun için milleti beklenti içine sokmamak lazım. Kamuoyunda ekonomik sıkıntı var mı? Var. Problem var mı? Var. Bunları kökten çözmek lazım. Ama insanları beklenti içine sokamazsınız. İnsanlar bunu sorar. Kamuoyu bunu sorar. Onun için asgari ücretle ilgili yetkililer kim? Çalışma Bakanlığı ve tarafları bizleriz. Bununla ilgili döndüğümüz zaman Bakan Bey'le tekrar konuşacağız. Bugüne kadar hep Aralık ayında toplantı oluyor.
Sistem o. Toplumu 4 ay beklenti içine sokmamak lazım. Bir şey söylediğin zaman yerine getirmek lazım, ifadesini kullanmıştı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.